Recep Tayyip Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli bir araya gelecek ve gündemlerinde de oldukça önemli ve bir o kadar da kritik başlıkların olmasını bekliyoruz. Elbette ki deprem gündemi masalarında olacak. İç siyasette yaşanan sıcak gelişmeler masaya yatırılacak. Bu kapsamda şunu söyleyebiliriz. Cumhur İttifakı'nın şu an için tek ve nihai en önemli bir tek gündem maddesi var. O da deprem, depremzede vatandaşlarımızın yaralarını sarmak, onların dertlerine derman olmak, yine çadır kentlerden konteyner kentlere geçişi hızlandırmak, konteyner kentlerden de toplu konutların inşasına yönelik bütün adımların hızlıca yapılması. Cumhur İttifakı'nın şimdilik şu an için tek önemli gündemi deprem ve elbette ki depremlerde gelinen son durum yine bir kez daha hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde olacak. Şunu da hatırlatalım, en son iki lider 16 Şubat tarihinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yine bir araya gelmişlerdi ve deprem bölgeleri ziyareti de 28 Şubat tarihinde devam etmişti. Deprem bölgelerine her iki lider ziyaretlerde bulunmuştu. Depremzede vatandaşlarımız da bir araya gelmişti. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şunu da söyleyelim. Yine Cumhur İttifakı bu yükün altından kalkmaya, yeni bir hayat kurmaya muktedirdir demişti MHP lideri Devlet Bahçeli dün konuşmasında. Cumhur İttifakı vurgusu da yapmıştı. Peki deprem bölgelerinde bundan sonra atılacak adımlar nasıl şekillenecek? İki liderin gündeminde olacak ve 14 Mayıs seçimleri artık çalışmalar da hızlanacak diyebiliriz. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma günü 10 Mart günü seçim kararı alacak. Bu seçim kararı resmi gazetede yayımlanacak ve YSK'nın artık seçim takvimini başlatmasını bekliyoruz. Yine 14 Mayıs seçimleri Cumhur İttifakı olarak 14 Mayıs'ta nasıl adımlar atılacak? Bu konu başlığının da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde olmasını bekliyoruz ve iç siyasetin önemli sıcak başlıkları yuvarlak masanın geçtiğimiz günlerde